Ege'nin Sesi TV'den ekranlarından merhaba. 5G1K programıyla sizlerle birlikteyiz. Aydın Rehber Koleji Rehberlik Öğretmeni Selhan Arslan bizimle birlikte. Merhabalar hocam, öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Gazeteciler Mehmet Aydın, Ceren Akbaş, Erdal Aydın ve Büşra İrem Çam da bizimle birlikte stüdyomuzda. Biliyorsunuz ki bugün eğitim, öğretim, anaokulu ve birinci sınıflar için yüz yüze başladı. Sınırlandırılmış bir eğitimle korona sürecinde Milli Eğitim Bakanlığı işin ilk adımını attı. Hep merak ediliyordu, eğitim ne zaman başlayacak, başlamalı mı, başlamamalı mı? Birçok soru işareti bugün yanıt buldu. Genel olarak nasıl bir gün, siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, bugün okullar başladı. Birinci sınıflar ve ana sınıfı başlamış oldu. Birinci sınıfların bizzat çocukların kendilerinde çok büyük bir heyecan vardı. Çünkü ana sınıfı bitti. Ana sınıfından sonra birinci sınıfa başlayacaklardı. Hem ana sınıfındaki öğretmenleri hem de aileleri, kendileri ana sınıfı bitiyor, birinci sınıfa başlayacağız. Ama bir yandan da evde korona süreci vesaire konuşuluyordu. Hem bir tedirginlik hem de büyük bir heyecan vardı. İkisini birlikte bir nevi görmüş olduk. Bizim de bugün öğrencilerimiz başlamış oldu. Her birinin gözleri adeta parıldıyor, yüzleri gülüyor. Çünkü uzun bir süreden sonra kendileri de ana sınıfından Mart ayından bugüne kadar mekan olarak uzak olduklarından dolayı bir okula, toplu bir ortama o küçücük yaşlarından bile anlaşılıyor ki büyük bir özlem var. Büyük bir hasret var. Onu tekrar görmüş olduk. Güzel bir heyecandı, güzel başladı. İnşallah o şekilde devam etmesi hepimizin ortak temennisi.